yirmi dört Ağustos iki bin yirmi bir Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı beş bin yedi yüz kırk yedi, geçen hafta aynı güne göre bin sekiz yüz seksen beş arttı. İnsidans değeri elli sekize yükseldi. Geçen hafta otuz yedi idi. Aşılama yavaş gidiyor. Bugüne kadar yaklaşık elli dört milyon kişi en az bir doz aşı oldu. Nüfusun yüzde altmış dördünü geçti. Sağlık Bakanı Jens Spahn bugün R T L açıklamada bulundu. Aşılananlar ve iyileşenler için kesinlikle daha fazla kısıtlama, sokağa çıkma yasağı olmayacak dedi. Dün itibarıyla aşılanmayanlara yönelik bazı ek kısıtlamalar yürürlüğe girmişti. üç G kuralı uygulanıyor. Restoranların kapalı kısımları, spor salonları, sinemalar gibi yerlere sadece aşılananlar, iyileşenler ve test yaptıranlar girebiliyor. Aşılamada hedeflenen seviyeye ulaşılamazsa iki G kuralı devreye girecek. Yani sadece aşılananlar ve iyileşenler buralara girebilecek. Diğerleri test sonucu olsa dahi giremeyecek. Şu anda bu durum söz konusu değil ama Bakan Spahn bunun mantıklı bir yol olduğunu savundu. S P D'nin sağlık uzmanı Lauterbach da bu yaklaşımdan yana, mümkün olan her yerde iki G kuralının uygulanması mantıklı görüşünde. R N D'ye bir röportaj verdi Lauterbach. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletini gevşek davranmakla suçladı. Buradaki vaka sayıları ülke ortalamasının üzerinde, en yüksek insidans değeri Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yüz dokuz, Leverkusen'de iki yüz üç. Lauterbach burada kurallara uyulup uyulmadığının neredeyse hiç kontrol edilmediğini söyledi. Bu yüzden artan vakalara da şaşırmamış. Okullardaki yüz yüze derslerin de iptal edilmesini bekliyor. Hür Demokrat Parti F D P ise yüz yüze eğitim için devlet garantisi verilmesini önerdi. Partiden yapılan açıklamada gençlerin artık normalliğe ihtiyaç duyduğu belirtildi. Hangimiz duymuyoruz ki? Genci de duyuyor, yaşlısı da duyuyor. Herkes normalliğe hasret kaldı. Münih'in ünlü bira festivali Oktoberfest iki senedir düzenlenemiyor. Bu sene de yok. Araplar düzenlemek istiyor. Almanlarla Araplar mahkemelik oldular bira festivali yüzünden. Oktoberfest Başkanı festivalin önümüzdeki sene mutlaka yapılması gerektiğini düşünüyor. Nasıl yapılabilir? Bu tartışılıyor. Hastanelerde dördüncü dalga konusunda endişeli. Hamburg Üniversitesi Hastanesi'nden Doktor Koch, yoğun bakım ünitelerinin sonbaharda dolmasına kesin gözüyle bakıyor. Hamburg'da da şimdi vakalar oldukça arttı. Orada da iki G kuralı gündeme geldi. Darmstadt Teknik Üniversitesi yemekhanesinde çay ve kahve gibi içeceklerde zehirli bir maddeye rastlandı. İçenlerde halsizlik, morarma gibi belirtiler görüldü. altı kişi hastaneye kaldırıldı. Polis maddenin kasten konulduğunu düşünüyor. Savcılık da kasten öldürme şüphesiyle soruşturma başlattı. Henüz herhangi bir şüpheli yakalanamadı. Allensbach Enstitüsü ve Deloitte siber güvenlik raporu yayınladı. Almanya'da yaşayanların yüzde yetmiş beşi kamuoyunun sahte ve yalan haberlerle manipüle edilmesinden endişe duyuyor. İnternetteki en büyük korku ise dolandırılma korkusu. Halkın yüzde yetmiş yedisi de veri sahtekarlığının daha büyük bir tehdit olduğunu düşünüyor. Forsa araştırma şirketi bir anket yaptı. Son seçim anketi bu. Buna göre Sosyal Demokrat Parti S P D C D U C S U'yu geride bırakarak birinci parti konumuna yükseldi. Bu durum on beş yıldır ilk kez gerçekleşti. S P D yirmi üçte, C D U C S U yirmi iki, Yeşiller yüzde on sekiz bandında. Mecliste çoğunluğa ulaşmak için yüzde kırk beş buçuk gerekiyor. Şu anda S P D, Yeşiller ve Sol Parti'nin oyları yüzde kırk yediye ulaşıyor. Bu durumda bir sol koalisyon kurulması işten bile değil, ancak anketler değişir. Daha geçen ay S P D yüzde on beş, C D U C S U yüzde otuzdu. İki kat fark vardı ama kapandı. Bunda Olaf Scholz'un adaylığı da etkili oldu. C D U'nun adayı Armin Laschet beklediği ilgiyi göremedi. Bavyera Başbakanı ve C S U lideri Markus Söder de şansölye adayı olmak istiyordu. Anketlerde de önde gidiyordu ama C D U onu değil Armin Laschet'i aday gösterdi. Merkel'in ünlü muhaliflerinden Merz, Tagesspiegel'e ilginç bir değerlendirme yaptı. Söder'in seçim zaferini sabote ettiğini ima etti. Bizimle birlikte mücadele etmesini bekliyoruz dedi. Yeşiller Partisi ilk anketlerde birinci sıradaydı. Onlar da şimdi üçüncülüğe kadar düştüler. Benzine zam, otobanlara hız sınırı gibi vaatler halkın pek hoşuna gitmedi gibi görünüyor. Yeşiller bu sefer yük bisikletlerine bin avro teşvik vermeyi vaat etti. Bisiklet yollarına da yatırımlar artırılacak. Normal bisikletlere yönelik bir vergi avantajı düzenlemesi şu anda hükümetin gündeminde zaten var. Georg Thiel isimli bir vatandaş televizyonu olmadığı için kamu yayıncılığı vergisini, gezi ödemeyi reddediyordu. Bu yüzden cezaevine girdi. altı ay hapis yattıktan sonra tahliye oldu. Yayıncılar hala ondan bu parayı istiyorlar. O da ödememekte diretiyor. Ödemeyeceğim diyor. Bakalım bundan sonra ne olacak? İnandığı bir değer var. Onun için hapse girmeyi bile göze almış bir insan Georg Thiel. Bir amacı, bir tutkusu var. Mücadelesinde başarılar diliyoruz. Almanya İş Ajansı Başkanı Süddeutsche Zeitung'a konuştu. Her sene dört yüz bin kalifiye göçmene ihtiyacımız var dedi. Özellikle yaşlı ve hasta bakımı, lojistik uzmanı ve akademisyen açığı bulunuyor Almanya'da. Göçmen iş gücü ile sığınmacı konusu karıştırılmasın. Biri insani bir sorun, diğeri iş piyasasındaki boşlukları doldurmak. Gerçek şu ki Almanya'da iş gücü tükeniyor diye konuştu. Bu çok önemli bir tespit. Türkiye'deki mülteci tartışmalarında da bakıyorum çoğu zaman birçok kişi Almanya'daki Türkleri örnek gösteriyor. Ama Almanya'daki Türklerle Türkiye'deki Suriyelileri karşılaştırmak doğru değil. Her iki ülkedeki Suriyelileri de karşılaştırabilir isteyen. Ancak altmışlarda gelen işçiler, birinci kuşak, Türkler, Kürtler, İtalyanlar, İspanyollar, bunlar davet üzerine geldiler. Onlar mülteci değillerdi. Çok zor şartlarda günde on on iki saat çok ağır işlerde çalıştılar. Konteynerlarda yattılar ve onlar bu ülkenin ekonomik mucizesinde başrolü oynadılar. Bu ülke onların sayesinde kalkındı, onların sayesinde bugünlere geldi. O göç dalgası ekonomik gerekçelerle gerçekleşmişti. Bu sefer savaş nedeniyle insani gerekçelerle gelen mülteciler var. İkisi birbirinden farklı şeyler.
Avusturya'daki vaka ortalaması bin iki yüze yaklaştı. Hastaneye kaldırılanların sayısı da artıyor. Burada iki G değil bir G kuralı tartışılıyor. Bazı uzmanlar sadece aşılananlara ayrıcalık verilmesini öneriyor. Başbakan Sebastian Kurz aşılanmayan herkesi, özellikle de gençleri bir kere daha aşı olmaya çağırdı. Aksi halde dedi yeni kısıtlamalar yürürlüğe girebilir. Viyana eyaletinde aşılama oldukça yavaş gidiyor. Yarından itibaren bazı süpermarketlerde bir kampanya başlatılacak. İsteyenler alışveriş yaparken aşı yaptırma imkanına kavuşacak. Eskiden e, Türkiye'de vergi iadesi vardı. Önce alışveriş sonra fiş diye bir reklam yayınlanırdı. Şimdi önce alışveriş sonra aşı reklamı yapılabilir. Önce ol aşı sonra al aşı gibi bir slogan atılabilir. Ama benim bu konudaki favorim ne Sinovac ne BioNTech, seni sevdim bir tek sloganı. Avusturya'da havalar da soğuyacak. Sıcaklıkların hafta içi yirmi, hafta sonu da on beş derecenin altında olması bekleniyor. Belçika'ya geçelim. Günlük vaka ortalaması yüzde on iki yükseldi. iki bine yaklaştı. Belçikalı uzmanlar dördüncü dalganın Ekim başında zirveye ulaşacağını düşünüyor. Ama hastanelerde şu anda aşırı bir yüklenme yok. Olması da beklenmiyor. Brüksel bölgesinde de Avusturya'da olduğu gibi bazı marketlerde aşı yaptırmak mümkün olacak. Flaman bölgesinde hayvanlara eziyet edenlere verilen cezalar arttırılacak. Hayvanları öldüren, ciddi şekilde istismar edenlere beş seneye kadar hapis ve sekiz yüz bin avroya kadar para cezası verilebilecek. Hollanda'daki günlük vaka ortalaması iki bin beş yüz olarak açıklandı. Geçen haftaya göre yüzde beş artış var. Yoğun bakımlardaki hasta sayısı ise son on haftanın zirvesinde. Ülkeye bu senenin ikinci üç ayında sekiz milyon turist geldiği açıklandı. Salgın öncesine göre yüzde altmış sekiz daha az. Turizm sektörü salgından en kötü etkilenen sektörlerden biri oldu. Fransa'daki vaka sayıları düşüyor. beş bin bandına kadar indi. Ancak hastanelerdeki kişi sayısı artıyor. Sağlık Bakanı birkaç gün içerisinde dördüncü dalganın zirvesine ulaşılabileceğini söyledi. Ondan sonra hastanelerde de düşüş bekleniyor. Fransa'da sağlık personeline aşı zorunlu yapılmıştı. İçişleri Bakanı vaka sayıları artarsa polis memurları için de böyle bir zorunluluğun getirilebileceğini söyledi. Yüksek Sağlık Otoritesi ise üçüncü dozla ilgili tavsiye kararı yayımladı. Ülkede altmış beş yaş üstünün ve kronik hastalıkları olanların altı ay sonra üçüncü dozu da yaptırmaları tavsiye edildi. İsviçre'de son yirmi dört saatte üç bine yakın yeni vaka var. Halk Sağlığı Ofisi ülkedeki durumu endişe verici olarak niteledi. Dördüncü dalga başladı. Uzmanlar salgının bitmekten oldukça uzak olduğunu düşünüyor. Aşı komisyonu da on iki yaşından büyük herkesin aşı olmasını istedi.
Einstein'ın da okulu olan E T H Zürih Enstitüsü'nden bir uzman mevcut varyantların kombinasyonu ile bir süper varyant oluşabileceğini belirtti. Aman Allah korusun diyelim. Şu anda zaten bir süper varyantımız eksik. Onun dışında her şey süper. Afgan hükümetinin eski İletişim ve Teknoloji Bakanı Almanya'da Leipzig şehrinde bisikletli kurye olarak işe başladı. Leipziger Volkszeitung'a bir röportaj verdi. Almanya'da kendimi güvende hissediyorum. Polis ve siyaset yozlaşmamış dedi. Bunu bazıları internette vah vah koskoca bakan kurye olmuş diye yorumlamışlar. Ama adam ne güzel çalışıp emeğiyle ailesini geçindiriyor. Niye böyle yapıyorlar onu bilemiyorum. Her meslek eşit derecede onurludur. Bakanlıkla kuryeliğin arasında hiçbir fark yoktur. Önemli olan bir insanın alnının teriyle helal para kazanmasıdır. Ne iş yaparsa yapsın. Dürüst olmasıdır, namuslu olmasıdır. Yoksa parası varmış, pulu varmış, mevkisi varmış, bana ne? Almanya'da da oluyor ama Türkiye'de daha çok rastlıyorum. Birçok kişi nedense kendisinden biraz alt pozisyonda çalışan birini görünce kötü davranıyor. Bir restoranda yüz liralık yemek yiyor. Restoranı ve tüm çalışanlarını komple satın almış gibi hizmet bekliyor. Oğlum bunu getir, kızım şunu götür. Bunlar ayıptır. Bir kişi tanımadığı bir insana sen diye hitap etmemeli, siz diye hitap etmeli. Bunu bazen konsolosluklarda da görüyorum. Kapıdan girer girmez sen şöyle yap, sen böyle yap, sen şunu getir, sen bunu getir. Bir insanın karakterini anlamak istiyorsanız şuna bakmak lazım. Bu insan kendisinden zayıf insanlara nasıl davranıyor? Oradan anlarsınız. Bu gibi tipler genelde kendilerinden birazcık üstte birini gördüğü zaman da kırk takla atar, el pençe divan durur. Aynısını o yüzden başkalarından da kendisi bekler. Çok mu zor bunu yapmak bilmiyorum. Herkesin eşit olduğu, herkesin eşit muamele gördüğü bir dünya. İnsana dilinden, ırkından, kültüründen bağımsız sadece insan olduğu için değer verilen bir dünya. Cahit Sıtkı diyor ya, memleket isterim, ne zengin fakir ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Hoşça kalın.